Hepimizin ortak kaderi tabii ki mevsim geçişlerinde saç dökülmesi normal mi değil mi? Öncelikle mevsim geçişlerinde saç dökülmesi gayet normal bir durumdur. Burada endişelenecek ya da kaygı duyulacak bir durum kesinlikle yoktur. Peki neler yapmamız gerekir? Öncelikle mevsim geçişlerinde yaşadığımız hormonal dengesizlik tabii ki vücudumuzu bir dış reaksiyonu olarak etkiler. Ve bu da saçımız, yani vücudumuzun en değerli aksesuarına zarar verebilir ve dökülmeler görülebilir. Günde 100-150 tane saç dökülmesi gayet normal bir durumdur. Endişelenecek ve kaygı duyulacak bir durum yoktur. Ama bunun dışında fazlaca görülen saç dökülmeleri artık önemli bir krizi sinyalini vermektedir. Peki nedir bu sinyaller? Mevsim geçişlerinde saç dökülmesi tıpkı doğanın bir döngüsü gibi vücudumuzun da bir döngüsüdür. Çok sıcak havalarda yaz, güneş, deniz, havuz, klor saçımızın dökülmesine tabii ki etken. Peki biz bu etkiyi ne zaman görürüz? Yazın karşılaştığımız bu doğa döngüsüyle tabii ki sonbaharda da dökülmeleri görülebilir. Sonbaharda yaşadığımız mevsim döngüsü, soğuk hava, nem oranı, tabii ki kuru hava, bunlar da bizim hormonal dengesizliklerimizi tetiklediği için saç dökülmeleri görülebilir. 100-150 tane dışında çok ciddi dökülmelerde, herhangi bir deri rahatsızlığında tabii ki müracaat edebileceğimiz ilk yer dermatoloji doktoru olacaktır. Bunu kesinlikle atlamamanızı her zaman tavsiye ederim. Mevsimsel saç dökülmesi hem kadınlar hem de erkeklerde yaygın bir şekilde görülmekte ve ikisi de hemen hemen neredeyse aynı oranda etkilenmektedir. Erkeklerin biraz daha fazla etkilenmesinin en büyük sebebi mevsim geçişleriyle birlikte sosyal statü, yani yaşam tarzları, bunu tetikleyen ekonomik krizler, dengesiz beslenme ve benzeri bu süreci kombine halde tabii ki daha çok etkiliyor. Bayanlarda da saç dökülmesi görülebiliyor. Erkeklere kısmen biraz daha nadir olsa da etkileniyor. Burada en çok şu detaya bakmamız gerekiyor. Bu süreç nasıl hızlanır? Herhangi bir tiroid rahatsızlığı ya da bayanlarda hormonal dengesizlik var mı? Hamilelik gibi bir süreçte mi? Çünkü bu süreçlerde saçın dökülmesini olağan etkilemekte ve saç dökülmesinin önüne geçilememekte. Burada dikkat edilmesi gereken önemli süreç bayanlarda beslenme. Ve tabii ki tiroid rahatsızlığı varsa da tiroid kontrollerinin düzenli yapılması ve ilaç alımlarının düzenli takip edilmesi. Hamileysek bu süreçte rutin kontrollerimizin yapılması ve tabii ki dengeli beslenme ve bol bol su tüketimi de bu süreci yavaşlatabilir. Saç dökülmeye başlamıştı. Özellikle kozmetik ürünler ya da serumlar ve benzeri saç dökülmesini tamamen durdurmaz. Bunu her zaman söylüyorum. Bu süreçte bunlara sığınacağımıza daha tıbbi tedavilere yönelerek bu süreci hafif bir şekilde atlatmak her birey için son derece önemli. Mevsimsel saç dökülmelerinde dökülen saç geri gelir mi?
Tabii ki değişir. Ama şöyle de bir süreç var. Saç dökülüyorsa alttan gelen saç da bazen artık kurumuş ve dökülmeye yüz tutmuş olan saçı itler ve alttan yeni saç da geldiği görülmektedir. Yani bu da çok endişelenecek bir durum değil. Bazen sistematik olarak dökülen saçların geri geldiğini, aslında saç dökülmüyor. Kırılan saçın arkasından yeni saç geliyor. Ama tamamen kelleşmiş dediğimiz bölgede tekrar saç çıkar mı dediğinizde asla ve asla kesinlikle çıkmaz. Bunu buradan hatırlatmak istiyorum. Her gün saçlarımızı yıkıyoruz. Yağlanıyor Yasemin Hanım. Önce bir yağlanmanın nedenine bakmak gerekir. Bir dahiliye kontrollerinin yapılması son derece önemli. Saçı her gün yıkarsak dökülme sürecini daha da hızlandırılmış oluruz. Neden? Çünkü saçlı derideki flora tabakasına zarar vermiş oluruz. Saç kökleri de tıpkı insanlar gibi beslenmesi gerekir ve burada da kendi köklerindeki yağlar son derece önemli. Biz her gün yıkarsak onların besin değerlerini yok etmiş oluruz. Bu da tabii ki saç dökülmesini hızlandırır. Yani saç dökülmesini kilometre hızını arttırırız. Peki bu süreçlerde vitamin kullanmak. Evet, vitamin tabii ki kullanabilirsiniz ek gıda olarak ama öncelikle sağlıklı beslenmek çok önemli. Özellikle kış aylarında bol bol C vitamini ve B12 vitaminlerini tüketmek saç sağlığı için hem de vücudumuz için son derece önemli. Her zaman söylüyorum, balık tüketimine ağırlık vermek gerekiyor. Hafta içi küçük balıklar, hafta sonu büyük balıklar tüketmek saç sağlığı için de son derece önemli olduğunu da hatırlatmak isterim. Saç dökülme sorunu yaşıyorsunuz. Peki Yasemin Hanım, doktora git diyorsunuz da ben ne zaman doktora gitmeliyim? Öncelikle opak opak saçlarınız dökülmeye başlamış ve saçlı deride sizi rahatsız eden komplikasyonlar, yani kızarıklık, egzama tarzı, sivilce, yara ve bere oluşumu, deride ciddi çatlaklar oluştuğunda lütfen doktora başvurun. Bunun nedenini doktorla birlikte yapılan kan tahlilleri tetkiklerinde beraber dahiliye doktoruyla değerlendirecek ve ondan sonraki süreçlerde bu tedavi yapıldıktan sonra saçları geri kazanmak adına da tabii ki tıbbi tedavilere yöneleceğiz. Bu tıbbi tedavileri YouTube'da videolarımızda anlatmıştık. Bunları da dinleyerek oradan tabii ki bilgi sahibi edinebilirsiniz.